El hadisü sani, ikinci hadis inşallah. Bu da zaten yani konuştuğumuzun delilleridir. An Malik ibn el-Huveyris ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kal: Sallu kema ra'aytumuni usalli. Sallu kema ra'aytumuni usalli. Ravahu Ahmedu vel Bukhariyu ve kad sahha anhu ennehu kana yeftetihu bit-tekbir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Malik ibn Hüveyris'e gelen hadis, kendileri diyor ki benim namaz kıldığım gibi namaz kılın. Eğer deseydi ki namazımı kılın, hiç kimse kılamazdı. Demiş ki namaz kıldığım gibi, namaz kıldığım gibi sallu kema ra'aytumuni usalli. Onun için namaz ve namaz kılma bütün hareketler tevkifidir. Peygamberimizin yaptığı hareketi yaparsın, yapmadığını yapmayacaksın. Namaz kılmanın bütün hareketleri tevkifidir. İçtihat namazda geçersiz. Namazla ilgili hiçbir alim içtihat etmez. İbadetlerde içtihat olmaz. Resulullah kıldığı namazı kılacağız. O zaman Resulullah'ın kıldığı namazı öğrenmemiz gerekir. Resulullah nasıl namaz kılıyordu? Namaz kılmak ayrıdır. Resulullah'ın kıldığı namazı kılmak ayrıdır. Ve bu mücadeleyi verme, bu ilmi tahsil etme, bunu öğrenme en büyük ibadettir. En büyük ibadettir.